Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, biliyorsunuz havalar çok soğuk gidiyor. Tam tabiri caizse hastalık havası. Aman kimse hasta olmasın. Hasta olmaya en ufak yakınsanız hemen bu lezzetli çorbayı siz de Evde Yemek kanalıma gelerek bu nefis lezzetli videoyu izleyerek siz de bu çorbayı yapabilirsiniz. Tam bir tavuk suyuna çorba. Zerdeçallı, karabiberli, nefis kimyonlu çorba. Öncelikle tavuklarımı haşladım. Güzelce tiftim. Tereyağı da hafif kavurduktan sonra tavuklarımı şehriyelerimi de ekleyip güzelce karıştırdım. Tavuğun kokusu şehriyeye mis gibi geçtikten sonra kavurduğum unu ekleyerek yoğurtla bir marine yaptım. Daha sonra tavuğun sırf haşladığım suyunu ilave ederek nefis tavuklu çorbayı oluşturdum. Tam bir hastalık kovucu çorba. Hasta olmamanızı garanti edemem ama bu çorbayı içince şifa olacağına %100 eminim. Çok vitaminli, buram buram tavuk kokan kremalı nefis çorba. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hemen çorbamı göstereyim. Bir de unutmadan nefis şöyle şifa çorbası, limonlu, tane tane şehriyeli, tavuklu nefis çorba. Hanımlar, akşama kadar saat zaman var. Hemen bu çorbayı yapın. Dışarıdan gelen eşiniz, okul gelen evlatlarınıza şifa olsun. Sevgili hanımlar, bu lezzetli çorba tam bir davet masalarına uyan misafir çorbası. Şifa olsun. Dışarıda tabağına onca para vermektense dışarıdaki lezzeti mutfağına taşı. Herkese afiyet olsun. Evde Yemek kanalına bekliyorum.